Hakkını helal et abi.
Benim gibi abi bulunur. Ama senin gibi kardeş bulunmaz. Sen hakkını helal et.
Seninle yollarımız burada ayrılıyor İlyas.
Seninle yollarımız hiçbir zaman birleşmedi Akif.
Bir daha birbirimizi göremeyiz. O yüzden buraya ben getirmek istedim seni.
Niye? Kendini mi asacaksın?
Sen Cengiz'e mi gönderme yapıyorsun?
Cengiz kim Cengiz?
Şu bizim tanık Cengiz. Kendini asmış da. Gerçi Alparslan asmış. Kendini astı diye göstermeye çalışmış. Neyse, dikkat et kendine. Senin de başına böyle bir şey gelmesin.
Ne de olsa Alparslan içeride değil. Alparslan dışarıda. Bence sen kendini asma.
Şimdilik hücreye koyacağız. Güvenlik sebebiyle koğuşun belli değil İlyas.
İyi olur. Benim de zaten biraz kafa dinlemeye ihtiyacım vardı.
Burada çok vaktin olacak.
Bu giydiğin elbise sana iki beden büyük olmuş galiba. Sen burada çalıştığına, burada görevli olduğuna emin misin?
Üryan geldim yine, üryan giderim. Ölmemeye elde fermanım var. Azrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım var. Ezrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım var. Dirilir dirilir, dirilir gelirler. Huzurum mahşerde divan dururlar. Harami var diye korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım var. Harami var diye korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel Şahin'e.
Bence gelmeyeyim. Hatta siz de çıkıp gidin.
Hayır olsun.
Kardeşini kurtarmaya.
Ne oldu?
Az önce evlatlar içeriden haber ettiler. İlyas'ın sevki çıkmış. Sabah olmadan başka bir cezaevine naklediliyormuş.
Nereye?
Nereye olduğunun bir önemi yok. Bu gece yapacaklar.
Allah korusun ama maalesef öyle görünüyor. Kader. Eyvallah.
Şahin Ağa, İnsan kaderini değiştirebilir mi?
Eğer insanın kaderinde kendini değiştirmek varsa neden olmasın be evlat?
İlyas, güvenlik sebebiyle bu cezaevinde kalman uygun bulunmadı. Nakledileceksin.
Hmm. Bu saatte.
Sevk var zaten. Onlarla birlikte gideceksin.
Onlar dediklerin kimler?
Ne o? Korktun mu? Korkma korkma. Dedim ya, uzun yıllar yatacaksın. Sana bir şey olmaz.
Sana bir şey olmasın da.
Komutanınız beni bekliyordu.
Sorayım.
Buyurun Hızır Bey.
Kardeşimin sevk edileceğini duyduk komutan.
Doğru duymuşsunuz.
Bu saatte ne sevkidir?
Güvenlik sebebiyle böyle takdir etmişler. Malumunuz düşmanınız çok.
Düşmanımız çok da ben bu kararı veren düşmanımızı merak ettim.
Hızır Bey, biz verilen talimatları yerine getiriyoruz.
Komutanım, amcam tek başına mı sevk edilecek?
Dört kişiler.
Özel bir ring aracı isteyebilir misiniz güvenlik sebebiyle?
Maalesef.
Onlar seni mi uğurlamaya gelmiş?
Öyle.
Hızır Çakırbeyli!
Saygılı ol lan.
Hızır Çakırbeyli. Façalı dayı diyor ki kardeşi gibi Hızır Çakırbeyli de geberecek.
Giresun'un içinde iki sokak arası. Giresun'un içinde iki sokak arası. Altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası. Üçte bıçak yarası. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Neden sevdiğim düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Nedenim sevdiğim düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Nedenim sevdiğim düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Nedenim sevdiğim düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa.